Mutfakta bir saatte bir haftalık yemek. İlk olarak pilav için soğanı ve sarımsakları kavurmaya başladım. Tavuğu tuz ve karabiberle lezzetlendirdim. Tavaya dizip pişirmeye başladım. Sebzeleri pirince ekledim. Suyunu ve tuzunu verip pişmeye bıraktım. Un çorbası için unu kavurdum. Tavuk suyunu döktüm, karıştırdım. Sıcak suyu da ilave edip kaynamaya bıraktım. Bu şekilde kısık ateşte kendi halinde pişirmek tavukların lezzetine lezzet katıyor. Çorbanın terbiyesi için gerekli malzemeleri çırptım. Temperleyerek terbiyeyi ılıştırıp çorbaya ekledim. Kıvam alana kadar pişecek. Pişen pilavı da ocaktan aldım. Açılan ocak gözünde Brüksel lahanalarını pişirmeye başladım. Köfte için kerevizi rendeledim. Bu sefer içerisine irmik de ekledim. Ben köfte tarifimde çeşitli malzemeleri bir arada kullanmayı seviyorum. Besleyiciliğini arttırıyor. Brüksel lahanalarının bir yüzünün esmerleşmesi iyi bir tat dengesi oluşturuyor. Salça ve limon da aşırı yakışıyor. Köfteleri de şekil verdim. Bu şekilde donduracağım. İlk sıcaklıkları geçince kaplara paylaştırdım. Saklama koşulları ve detayları açıklama kısmında. Hafta ortası pilavı tekrardan pişiriyorum. Haftanın ilk yarısı tavuk, ikinci yarısı da köfte tüketiyorum. Salata da olmazsa olmazım. Hazırlığını göstereceğim.